Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi yapılan iş konusunda örneklerimize gelecek olursak. Demiş ki birinci örneğimizde bir cisme kuvvet uygulandı. Cisim yer değiştirmiyorsa iş yapılmaz. Evet, işin tanımı nedir? Fiziksel olarak iş yapabilmesi için ne olması lazım? Kuvvet etki etmesi lazım ve cismin kuvvet doğrultusunda yer değiştirmesi lazım. Yer değiştirme olmuyorsa, yani yer değiştirmemiz sıfırsa fiziksel olarak iş yapılmaz. Doğru bir ifadedir. İş nasıl bir büyüklüktür? Skalerdir, vektörel değildir. İş skaler bir değerdir. Doğrudur. Bir cisme uygulanan kuvvet cismin hareket yönüne ters ise kuvvet iş yapmaz. Sonuçta uyguladığımız kuvvet cismin hareket yönüne tersse de fiziksel olarak ne yapar arkadaşlar? Bir iş yapar. Yani yer değiştirmemiz sağa doğru ama bizim uyguladığımız kuvvet ise sola doğruysa bu da yine ne yapıyor? Bir yer değiştirme olduğu için iş yapıyor ama yaptığı iş nasıl bir iştir sadece? Negatif bir iş yapar. Ama iş yapmaz ifadesi diyemeyiz. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Hangisi iş birimi olarak kullanılır? Fiziksel olarak iş neydi? Kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmeydi. Dolayısıyla ben kuvvet olarak Newton, yer değiştirme olarak metreyi kullanarak işi Newton çarpı metre olarak bulabilirim. Zaten iş birimi nedir? Newton çarpı metre iş birimine biz aynı zamanda ne diyoruz? Joule diyoruz. Dolayısıyla üçüncü ifade de olabilir. Ya da buradaki Newton'u yani kuvveti açarsak ne olarak açarsak M çarpı A olarak Newton'un temel yasasından bahsedecek olursak burada Newton yerine kütlenin birimi kilogram, ivmenin birimi metre bölü saniye kare çarpı bir de yer değiştirme birimi olarak metreyi kullanırsak iş birimi olarak kilogram metre kare bölü saniye kareyi kullanırız. Kilogram metre bölü saniye olmaz. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Üçüncü örneğimiz demiş ki 2 kilogram cisme 12 Newton'luk F1 kuvveti, 4 Newton'luk F2 kuvveti uygulanıyor. Cisim 5 metre yer değiştiriyor. F1'in yaptığı iş, F2'nin yaptığı iş ve yapılan net işi bulun demiş. Şimdi F1 kuvvetin yaptığı iş ne kadar? Kuvvetimiz 12 Newton. Kuvvet doğrultusunda, daha doğrusu kuvvet yönünde de ne yaptı? 5 metre yer değiştirdi. Yani buradan ne kadar iş yapmış oldu? 60 Joule iş yaptı. Nasıl bir iş yaptı? Pozitif bir iş yaptı. Çünkü kuvvetle yer değiştirme aynı yönde. F2 kuvvetin yaptığı işe bakarsak kuvvetimiz ne kadar? 4 Newton ama yer değiştirmesi ne? Eksi 5 metre. Sonuçta kuvvet sola doğru etki ederken yer değiştirme sağa doğru olmuş. Dolayısıyla bu da bir iş yaptı ama negatif bir iş yaptı. Ne kadarlık? Eksi 20 Joule'lük. Yapılan net iş ise nedir? İş skaler olduğu için bu ikisinin skaler toplamıdır. Artı 60 ile eksi 20'yi toplarsam yapılan net iş ne çıkacaktır? Artı 40 Joule çıkacaktır. Veya yapılan net işi nereden bulabilirdik ikinci bir yöntemde? Cisme etkeden net kuvvet ile yer değiştirmeyi çarpabilirdik. Burada 12 Newton ve 4 Newton zıt yönde olduğu için bu cisim üzerinde etkeden net kuvveti yazarsam net kuvvet ne olacaktır? Sağa doğru 8 Newton olacaktır. O zaman net kuvvetimiz 8, yer değiştirmemiz 5 metre olduğu için 8 kere 5 artı 40 Joule'lük ne yapacaktır? Net iş yapılacaktır. Net işi buradan da bulabiliriz.
Dördüncü sorumuz. F kuvvetin yaptığı iş W1, 3F kuvvetin yaptığı iş W2. Bunları bul demiş. Yapılan iş nedir arkadaşlar? Kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmedir. Birinci de F kuvveti etki ediyor ve X kadar yer değiştiriyor. Yaptığı iş bu kadar. İkinci de 3F'lik kuvvet etki ediyor. Kuvvetimiz 3F. Yer değiştirmemiz de 3X. Yani yapılan iş 9Fx. Oranında ne çıkacaktır? 1 bölü 9 çıkacaktır. Beşinci sorumuza baktık. Demiş ki F kuvveti uygulanarak K noktasından M noktasına kadar çekiliyor. KL arasında yapılan iş, KM arasında yapılan işe oranı ne? 3 bölü 5'miş. K ile L arasında yapılan iş, yani W omega 1 dediğimiz nedir? F çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmesi X1'dir. Peki K ile M arasında yapılan iş nedir? F kuvveti çekiyor. K'dan M'ye gelinceye kadar ne kadar yer değiştirmiş oluyor? X1 artı X2 kadar yer değiştiriyor. İşte bize bu oranı ne olarak vermiş? Bu oranı 3 bölü 5 olarak vermiş. Şimdi buradaki F'ler sadeleşirse bu ne demektir aslında? Şu demektir. Yani X1 bölü X1 artı X2'nin 3 bölü 5 olduğunu söylüyor. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan 5 tane X1'in 3 tane X1 artı 3 tane X2 eşit olduğunu söyleyebilirim. X1'i buraya atarsam eksi olarak negatif olarak geçerse 2x1 eşittir 3 tane x2. Buradan ben x1 değerine 3 değerini verdiğim zaman x2 değerinin 2 olduğunu görürüz. Yani x1 bölü x2 oranımız 3 bölü 2 çıkacaktır. Altıncı sorumuz. Hangileri fiziksel alanda iş yapmaz? Kürek çeken kayıkçı. Şimdi kayıkçı ne yapıyor? Şöyle kayık küreğini çizecek olursak. Buradan ne yapıyor arkadaşlar? Bir kuvvet uyguluyor ve o kuvvet doğrultusunda ne yapıyor? O kayığı bir yol aldırıyor mu kendisine doğru? Evet, bir yol aldırıyor. Yani fiziksel olarak iş yapması için bir kuvvet uygulaması lazım ve o kuvveti yol aldırması lazım. Dolayısıyla sen ona kuvvet uyguluyorsun ve o kuvvet doğrultusunda yol aldırdığın için fiziksel olarak iş yapılır. Pedal çeviren bisikletçi. Pedal çeviren bisikletçi ne yapacaktır? O pedala bir kuvvet uygulayacaktır ayağıyla. Ve o kuvvet doğrultusunda o pedalı ne yapacaktır? Bir yol aldıracaktır. Sonuçta pedal dönüyor. Sonuçta hareket ediyor ama sonuçta sen kuvvet uygulayarak o doğrultuda bir yol aldırıyor musun aslında pedala? Aldırıyorsun. Yani fiziksel olarak iş yapmış olacak. Koşan atlet. Şimdi bu koşan atlet ne olacaktır? Sonuçta fiziksel olarak bir iş yapıyor mudur? Aslında şöyle düşünebiliriz. Eğer buradaki koşması için gerekli olan kuvvet hangi kuvvettir aslında? Sürtünme kuvvetidir. Yani orada sürtünme kuvveti onun ileri doğru gitmesini sağlıyordur. Ve o sürtünme kuvveti kendi doğrultusunda bir yer değiştiriyorsa, yani eğer ne yapıyorsa işte bir yol aldırıyorsa, kuvvet uyguladı ve yol alıyorsa fiziksel olarak iş yapacaktır. Televizyon izleyen çocuk. Çocuk ne yapıyor? Kuvvet uygulamıyor veya oturduğu yerde duruyor ve ne yapıyor? Yer değiştirme de yok, kuvvet de yok. Yani bu fiziksel olarak ne yapmaz? İş yapmaz. Fiziksel olarak iş yapmayan yalnızca ne olacaktır? Dördüncü ifademiz olacaktır.
Ali sürtünmesi önemsemeyen yatay düzlemde duran bebek arabasını KL arasında 30 Newton'luk kuvvetle uygulayıp L'de kuvveti bırakıyor. Yani sadece Ali buradan buraya kadar kuvvet uyguluyor. Yani Ali sadece ne yapıyor aslında? KL arasında iş yapıyor. Yaptığı işte kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmesi. Ne kadar kuvvet uyguladı? 30 Newton'luk kuvvet uyguladı. Ne kadar yol boyunca? 10 metre yol boyunca. Dolayısıyla ne yaptı orada? 300 Joule'lük iş yapmış oldu KL arasında. Sonra L'de kuvveti bıraktı. L'de bıraktıktan sonra o bebek arabası o hızla yoluna devam ediyor ama burada ona etki eden bir kuvvet var mı? Yok. Yani biz artık kuvvet uygulamıyoruz. Dolayısıyla LM arasında yapılan toplam iş nedir? Sıfırdır. Ali KL arası bebek arasında fiziksel anlamda 300 Joule'lük iş yapar. Evet. KM arasında bebek arasında yapılan fiziksel iş yine 300 Joule'dür. Çünkü K'dan M'ye kadar KL arasında zaten 300 Joule'lük iş yaptık burada. LM arasında zaten iş yapmadık. Dolayısıyla toplam yaptığım iş KM arasında gene 300 olacaktır. Doğru. Yapılan iş KM arasında sürekli artar. Yok, KM arasında sürekli artmaz. K'dan L'ye gidene kadar o kuvvet iş yaptığı için iş artar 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 yer değiştirmeye bağlı olarak. Ama L'den sonra artık iş yapmadığı için LM arasında yapılan iş ne yapmaz? Değişmeyecektir. Yine 300 olarak sabit olarak kalacaktır. Dolayısıyla üçüncü ifademiz yanlış olacaktır. Cevabımız 1 ve 2'dir. 8. sorumuz özdeş KLM cisimlerine 2F, F ve 3F'li kuvvetler bu kadar yer değiştirme boyunca uygulanmış. Yapılan işleri soruyor. Şimdi yapılan iş neydi? Kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmeydi. Biz bu cisme 2F'li kuvvet uyguluyoruz ve kendi doğrusu o kuvvet doğrultusunda ne kadar yer değiştiriyoruz? 2x'lik yer değiştiriyoruz. Yani yaptığımız iş nedir? 4Fx'tir. L cismi üzerine yapılan iş F kuvveti uyguladık ve ne kadar yol boyunca yer değiştirdik? 3x. Dolayısıyla yapılan iş F çarpı 3x'ten 3Fx'tir. M cismi üzerine yapılan iş 3F'lik kuvvet uyguladık ve ne kadar yol boyunca? 3 bölü 2x yol boyunca. Yani burada yapılan iş ne olacaktır? 9 bölü 2 Fx yani 4,5 olacaktır. Bunlar arasındaki büyüklük ilişkisine baktığımız zaman o zaman M üzerine yapılan iş en fazla olacak. Sonra K üzerine yapılan iş en az iş de L'nin üzerine yapılmış olacak. M büyük K büyük L'dir deriz. 9. soru cisim üzerine yapılan net işi soruyor. Sürtünmeler önemsizmiş. Net işi ya kuvvetlerin yaptığı işleri ayrı ayrı bulup toplayarak yapabiliriz. Ya da net işi ne yaparız? Cisim üzerine etkilenen net kuvvetle yer değiştirmeyi çarparak bulabiliriz. Şimdi cisme etkilenen iki tane kuvvet var. 10 Newton ve 20 Newton. İkisi de aynı yönlü. Dolayısıyla net kuvvet ne olacaktır? İkisinin toplamı 30 Newton olacak. Ve bu doğrultuda ne kadar yer değiştirdi? 20 metre yer değiştirdi. Yani yapılan net iş ne kadar çıkacaktır? 600 Joule çıkacaktır arkadaşlar. Ya da kuvvetlerin ikisi de pozitif anlamda iş yaptığı için ikisi de yaptığı işi ayrı ayrı bulup yani 20 çarpı bu kuvvetin yaptığı iş, kuvvetimiz 20, yer değiştirmemiz 20 metre deyip 400 Joule'lük bu iş yapıyor deriz. Bu 10 Newton'luk kuvvetin yaptığı işte kuvvetimiz 10, yer değiştirmemiz 20 metre olduğu için 200 Joule de bu iş yapıyor. İkisi de pozitif iş yaptığı için yapılan toplam iş bu ikisinin toplamı olan 600'dür de diyebiliriz.
Büyüklükleri sırasıyla neymiş? F1'in büyüklüğü 60 Newton'muş. F2'nin büyüklüğü 15 Newton'muş. F3'ün büyüklüğü 45 Newton'muş. Ve ne kadar yol aldırmış? 150 santimlik yol aldırmış. Yapılan iş kaç jüldür diyor. Şimdi arkadaşlar yapılan iş ne? Kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme. Yalnız işi biz eğer joule cinsinden bulmak istiyorsak kuvveti Newton, yer değiştirmeyi de metre cinsinden almamız lazım. Tamam, kuvvetler zaten Newton cinsinden verilmiş. Orada bakıyorum bir sıkıntı yok. Ama yer değiştirmeyi metre cinsinden değil de santim cinsinden verilmiş. Dolayısıyla bunu metreye çevirirsek 1,5 metre yol alacaktır. Net işi soruyor. O zaman net işi ya bütün kuvvetlerin yaptığı işi ayrı ayrı bulacağım, toplayacağım. Ve burada F1 ve F2 pozitif iş yaptığını, F3'ün negatif iş yaptığını gözlemleyerek yapacağız. Ya da ne yapacağız? Yapılan net işi bulmak için cisim üzerine etkilenen net kuvveti bulup yer değiştirmeyle çarpacağız. Net kuvvete baktığın zaman buradaki ne olacaktır arkadaşlar? 60 Newton ve 15 Newton aynı yöne doğru çektiği için bu tarafa doğru toplam bu ikisinin toplamı 75 Newton etkiliyor. Zıt yöne ise 45 Newton'luk bu kuvvetimiz var. Dolayısıyla net kuvvetimiz 75'ten 45 çıkarırsak net kuvvetimiz ne çıkacak? 30 Newton çıkacak. Ve bu net kuvvetin etkisiyle ne kadar yol aldı? 1,5 metre yol aldı. Çünkü Joule cinsinden istiyorsa kuvveti Newton, yer değiştirmeyi metre cinsinden alacağız. 30 çarpı 1,5'tan ne olur? 45 Joule'lük net iş yapılmış olur arkadaşlar. 11. sorumuz. Diyor ki F1 F2 kuvvetleri ve cisimlerin hareket yönü şekilde. Buna göre x kadar yer değiştirdiğinde. Şimdi F1 kuvveti her iki durumda da pozitif iş yapar. Şimdi pozitif iş yapması için kuvvetle yer değiştirmenin aynı doğrultuda olması lazım. Hareket yönünden biz neyi anlayacağız? Bu cismin hangi yöne doğru yer değiştirdiğini anlayacağız. Yani bu iki cisim de nereye doğru yer değiştiriyor? Bu iki cisim de bu yöne doğru bir yer değiştirme yapıyor. Yer değiştirmemiz bu yöne doğru. Peki F1 kuvveti de o yer değiştirmeyle aynı yönde olduğu için her iki durumda da F1 kuvveti ne yapar? Pozitif iş yapar. Doğru mudur? Doğrudur. F3 kuvvetin yaptığı iş her iki durumda da eşittir. Şimdi F3'ün yaptığı iş ne kadar? Kuvvetimiz F3. Kuvvetimiz F3. İkisinde de negatif iş yapıyor. Evet. Peki yer değiştirmeleri eşit mi? Hareket yönü vermiş ama bu ne kadar yer değiştirdiği hakkında, pardon, x kadar yer değiştirdiğine göre demiş. Yer değiştirmeler de eşit. O zaman kuvvetler eşit. F3'ler aynı. Yer değiştirmeler de aynı ve ikisinde de negatif iş yaptığı için her iki durumda da eşit midir? Evet, bu ifade de doğrudur. F2 kuvveti ilk durumda negatif iş yapar. Bakıyorum, evet, F2 ilk durumda yer değiştirmeye ters yönde negatif iş yapar. İkinci durumda iş yaptığı iş sıfırdır. İkinci durumda bakıyorum F2 kuvveti bu doğrultuda ve o doğrultuda bir yer değiştirme yok. Yani kuvvet yönünde veya kuvveti ters değil. O doğrultuda bir yer değiştirme olmadığı için ikinci durumda yaptığı iş de sıfırdır. Üçüncü ifademiz de nedir? Doğrudur. Her üç ifade de bizim için doğru olacaktır arkadaşlar. 12. sorumuz. 20 Newton'luk kuvvet 10 metre boyunca uygulanıyor. Cisim üzerinde sürtünme kuvveti 6 Newton'sa. Şimdi kuvvet cisim sağa doğru hareket ettiği için sürtünme nereye doğru olacak? Sürtünme hareketi engellemeye çalıştığı için sürtünme sola doğru olacak. Ne kadar? 6 Newton.
Burada kuvvetin yaptığı iş ne kadardır demiş A şıkkında. Bakalım. Kuvvetin yaptığı işi bulmak için ne yapacağız? Kuvvetle kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmeyi çarpacağız. 20 Newton'luk kuvvet 10 metre yol boyunca çekti ve kuvvetle aynı yönde olduğu için yaptığı iş ne kadardır? Pozitiftir ve 200 Joule'dür. A şıkkımız ne olacak? Artı 200 Joule olacak. Sürtünme kuvvetin yaptığı işini soruyor B şıkkında. Bakalım. Sürtünme kuvvetin yaptığı iş ne olacak? Sürtünme kuvveti çarpı o doğrultudaki yer değiştirme. Sürtünme kuvvetimiz 6 Newton. Ama nereye doğru? Sola doğru. Cisim ise nereye doğru yer değiştiriyor? Sağa doğru. Yani yer değiştirmesi ne? Negatif. Eksi 10 metre. Dolayısıyla burada sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ne olacaktır? Eksi 60 Joule olacaktır. Yani eksi 60 Joule'dür. Net kuvvetin yaptığı iş nedir? Net kuvvetin yaptığı işte ne yapabilirsiniz? Bu zaten cisim üzerinde etki eden kuvvetler ne? Kuvvet ve sürtünme kuvveti var. O zaman bu ikisinin yaptığı işi direkt toplayabilirim. Yani artı 200 Joule'lük kuvvet iş yaptı. Eksi 60 Joule'lük de sürtünme iş yaptı. Bu ikisinin toplamı ne çıkacaktır? Artı 140 Joule. Yani net kuvvetin yaptığı iş budur diyebiliriz. Ya da net kuvvetin yaptığı işi nereden bulabiliriz? Cisim üzerinde etki eden net kuvvetle yer değiştirmeyi çarparız. Net kuvvete baktığınız zaman buraya doğru çeken 20 Newton var. Ters yönde 6 Newton'luk sürtünme varsa zıt yönde. O zaman bu cisime etkeden net kuvveti bulurken zıt yönde olduğu için çıkaracağız. Toplam ne olacak? 14 Newton'luk kuvvet etki ediyor. Ne kadar yol boyunca? 10 metre boyunca. O zaman yapılan net iş ne çıkacaktır? Artı 140 Joule çıkacaktır. Evet arkadaşlar, sürtünme kuvvetinin sorularını da burada bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.